Bismillahirrahmanirrahim. Sen neredesin Mehmet Hoca? Videomuzun başlığı bu olsun. Ülke son günlerde kritik günlerden geçmekte. Kritik zamanları aşmaktayız. Bu kritik zamanlarda Mehmet İkbal gene suskun sessiz diye düşünüyor bazı arkadaşlar. Bazı akrabalarımız, arkadaşlarımız, bazen bazı takipçilerimiz gündeme dair, konulara dair yorumlarımızı merak etmekte. Bizse bu aralar suskunluğu tercih ediyoruz. Esasında bazen bilinçli, bazen ise bu tercih bilinçsiz bir tercih olmuş oluyor. Nedeni yoğun nöbetler. Tokat Devlet Hastanesi'ne başlayalıdan beri nöbetlerin biraz yoğun geçmesi. Biraz kalkalım, yürüyelim. Etrafı gezelim. Bu esnada konuşmaya devam edelim. Etrafı konuşurken esasında biraz dikkatim dağılıyormuş gibi oluyor ama olsun. Dikkatim bütün olunca sanki ne oluyorsa çok da fark etmiyor. Şimdi gündem yoğunluğunda takipçi arkadaşlarımız bazen merak ediyor fikirlerimizi. Esasında çok da merak etmelik bir durum yok. Niye? Fikirlerimizin çok bir önemi yok çünkü. Şu an fikirlerimizin de çok manası yok. Mevzu zaten çoğunlukla zaten çoğunluğu mahkemede. Siyasiler bir şey söylüyor, söylemiyor. Siyasilerin sözünün ne kadar önemi var. Esasında top yargıda. Yargı bir şeyler söylüyor. Ona göre de memleketin ahvali belli olacak. Tabii ki gündem en çok konuşulan şey şu an İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın durumları ve buna bağlı ülkede borsanın çökmesi, ekonominin dalgalanması, doların fırlaması, borsanın çökmesi, doların ve altının fırlaması vesaire. Bunu operasyonu yapanlar, hukuki operasyonu yapanlar bunu hesap ettiler mi, etmediler mi? Beni çok bağlamıyor ki abi yani. Biz seyrediyoruz. Seyirciyiz. Yani yargının ne yapmak istediğini, siyasetçilerin ne yapmak istediğini bilmiyoruz ki yani. Biz de uzaktan seyrediyoruz. O yüzden fikirlerimizin çok bir önemi yok. Nerede safımız neresidir? Biz devletimizin yanındayız, milletimizin yanındayız. Polisimizin yanındayız, askerimizin yanındayız. İşte bakıyoruz, videoları izliyoruz. İşte askerin üstüne kezzap dökülmüş. Kezzap dökümüyle polis kıyafeti yanar mı? Bilmiyorum. Bana yanmaz gibi geliyor. Bak, işin altında başka bir şey var mı yok mu? Göstericilerin arasında provokatörler var mı yok mu bilmiyoruz. Biz de seyrediyoruz yani. Birileri bir plan kuruyor. Bunlar CHP'liler mi AKP'liler mi bilmiyoruz. İktidar mı bir plan kuruyor? Yargı mı bir plan kuruyor? Derin devlet mi? 2000 bilmem kaç küsür yıllık devlet aklı mı bir plan kuruyor? Biz de bilmiyoruz. Seyrediyoruz yani. Bu seyir esnasında yorumlarımız, ya dediğim gibi çok yorum yapmalık bir şey yok ki, yorum yapmak istesem zamanım yok. Dediğim gibi nöbetlerin yoğunluğundan, yorgunluktan bir şey yorum yapmaya zamanımız olmuyor. Biz de gündemi de çok takip edemiyorum işin açıkçası. Son haftalarda özellikle hem gündemin hızı çok yoğun hem ben yoğunum. Yoğunluktan hani ıskaladığım gündemler bile oluyor. Hani takip edebildiğim kadarıyla şimdi mesela bugün birkaç tane WhatsApp durumunda bir şeyler saydık ama iki konu ekseninde döndüm. Fazla bir şey değil.
Çok bir şey, yani yoğunluktan, yorgunluktan çok bir şey konuşamıyoruz. Konuşsak ne değişecek, o da ayrı mesele. Mesela dün Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecesi alakalı paylaşım yapmadım. Ondan öncesinde 25 Mart 2009 yıl dönümü Muhsin Yazıcıoğlu alakalı paylaşım yapmadım. Yapsam ne değişecek? Bir de şu var. Herkes bir şeye kanalize olunca, herkes bir konu hakkında bir şey paylaşınca benim paylaşasım gelmiyor. Bilmiyorum, öyle garip bir huyum var. Tabii paylaştık mı? Paylaştık birkaç bir şey ama mesela Muhsin Yazıcıoğlu ile alakalı hiç şey paylaşmadım. Niye? İçimden gelmedi. Yani içimden gelmedi derken tabii yaptığım bir tane WhatsApp durumunda söyledim ama hani herkes öldükten sonra üşüyoruz reis edebiyatı yapıyor. Biz sağlığında da kıymetini bilen insanlardık ama bilmiyorum, herkes paylaşınca benim paylaşasım gelmiyor. Herkes üşüyoruz reis diye paylaşım yapıyor ama benim yapasım gelmiyor. Herkes paylaştığı için paylaşasım gelmiyor biraz da. Yani bilemiyorum. Aynı şey Kadir Gecesi için de bakıyorum. Mesela Kadir Gecesi ile alakalı Mehmet İkbal ne söyleyecek, ne fark edecek? Topluma ne söyleyebilirim? Herkesin bildiğinden farklı ne söyleyebilirim? Aklıma bir şey gelmiyor. O yüzden çok da bir şey paylaşasım gelmiyor. Geçmiş yıllarda Kadir Gecesi paylaşımı yapıyordum mesela. Bir tane sohbeti seslendiriyordum. Onu bile yapasım bu sene gelmedi. Hem de zamanım yok. Zamanım olsa modum yok, keyfim yok, moralim yok. Şu arka tarafı göstereyim. Burası Erzurum Yakutiye Medresesi. Çektik burayı da çektik de falan filan. Çok önemli değil. Diyeceğim, gündemi takip etmeye zamanım yok. Takip edersem yorumlamaya zamanım yok. Yorumlamak istesem kafam yok, modum yok. O yüzden çok da bir şey paylaşmıyorum. İşin açıkçası paylaşmaya zamanımın olmayışından kaynaklı. Esas cümle bu. Bir de <laughs> ana başlığın altına söyleyeceğim, altını bir kere daha çizmek istiyorum. Herkes bir şeyi paylaşınca, herkes bir şeye kanalize olunca onu paylaşasım gelmiyor. O konuda çok bir şey söylesim gelmiyor ki zaten hani paylaşılan şeyler de hep sloganik şeyler. Altı ne kadar dolu o paylaşan arkadaşların paylaşılan şeylerin altı ne kadar dolu ayrı mesele. Benim yani Muhsin Yazıcıoğlu ile alakalı paylaşım yapan arkadaşlar mevzunun künhüne, ayrıntısına, hikayenin temel taşlarına, altyapısına ne kadar hakim. İşte yapmacık geliyor bazılarının yaptıkları paylaşımları. Onlar yapmacık gelince ben de bu yapmacıklığın ortasında bir şey paylaşasım gelmiyor işin açıkçası. Bir şey yorum yapasım da gelmiyor işin açıkçası. Kabaca hikaye böyle. Kaç gündür bir şey paylaşmıyoruz diye durumumuzu, ahvalimizi, hikayemizi merak eden birkaç arkadaş vardır diye böyle bir kısa video çekmek istedim. Neredeyim? Erzurum'dayım. Var bir işimiz gücümüz vardı, onun için geldik. Bu yüzden buradayız. Ama gündem açısından neredeyim? Ben devletimin yanındayım, polisimin yanındayım, askerimin yanındayım. Vatanın menfaati neye gerektiriyorsa ben onun yanındayım. Onun tarafını tutmaya çalışıyorum.
Bunun haricinde bir meramım, bir derdim yok. Dediğim gibi gündemim yoğun. Yani kendi mesleki gündemim yoğun. O yüzden normal ülke gündemine bakmaya çok fırsatım olmuyor. Bu videoyu çekerken de yürüdük, biraz nefes nefese kaldık. Görüntümüz tam çıktı çıkmadı. Çok da önemli değil. Çok da kafaya takmıyorum artık eskisi kadar. Eskiden bazı şeyleri takıyordum. Şimdi eskisi kadar da kafaya takmıyorum bazı şeyleri. O yüzden su akar yatağını bulur. Memlekette gündem bitmez. Bugün bunu konuşuruz, yarın bambaşka bir gündem konuşuruz. Özgür Özel'in çapsızlığını mı, tabiri caizse kendisini İngiltere'ye şikayet edip, ülkemizi İngiltere'ye şikayet edip yaptığı vatan hainliğini mi konuşsak? Ya konuşsak ne değişecek? Bir şey değişmiyor. O yüzden çok da konuşasımız da gelmiyor o yüzden. Konuşasımız gelmiyor. Biz de gündemi seyrediyoruz. Seyredebildiğimiz kadarıyla Mehmet İkbal Tokat Devlet Hastanesi'ne tayin olalı bir ay oldu. Gündemi yoğun. Tayin olalıdan beri gündemi yeterli takip edemiyorum. Tayin sürecim ve taşınma sürecim ve sonrasındaki olaylar da ayrı mevzular. Velhasıl kelam, cümlenin başında sorduğumuz başlık sorusu Mehmet İkbal, Mehmet Hoca ne yapıyor, nerede? Gündemi kendince yoğun. Ondan dolayı yoğun gündeme de bakmaya ve yorumlamaya fırsat olmuyor. Kafamız olursa, vaktimiz olursa çektiğimiz drone videolarını veya gezi videolarını vesaire kafamız oldukça paylaşırız. Vaktimiz oldukça paylaşırız. Vaktimiz oldukça ve kafamız oldukça paylaşırız. Vesaire vesaire. Gündemimiz şimdilik bu şekilde. Erzurum Yakutiye Medresesi önünden Allah'a emanet ediyorum. Gündemi yorumlamaya bundan sonra zamanım olmayınca da her şeyi de bizden beklemeyin. Allah'a emanet olun.